Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yem karma yapacağız. Koyunlarımıza yem hazırlayacağız. Sonrasında videomuz sadece yem karma üzerine olacak. Şimdi yem karma için yonca ve saman almaya gideceğiz. Bizim böyle evimizin içinde avlumuzda böyle kapalı bir damımız yok. Yani ahır tarzı bir şey yok. Burada koyunlar var. Nerede koyunlar? Koyunlar burada. Şu küçük kapıda ineklerimiz var. Oradan içeri inekler giriyor. Başka da yerimiz yok. O yüzden samanlarımız köyün aşağı tarafında bir yerde. Oradan saman ve yonca alacağız. O da benimle gelecekmiş. Değil mi? Bence de. <laughs> Hadi içeri gel. Hoş geldin. Şimdi yoncaları ve samanları almaya gidiyorum. Genelde hep kepçeyle taşıyorum onları. Arkamda yine kepçe var. Biraz sonra göstereceğim. Kepçe şu an her işime yarıyor. Yani romork takılı olunca diğer işleri yapamayabiliyorum. Kepçeyle gübre olunca gübreyi atabiliyoruz hemen. O yüzden operatif bir şey. Hep de arkamda gezdiriyorum şu an onu. Yerlerde hala çamurlar, hala karlar var. <laughs> Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Buraya geçen sene bu kadar kar yağmamıştı ve bu kadar da tutmamıştı. Bu sene güzel bir yağış aldı. Yağmur açısından da bayağı yağdı. Ocak ayı hala yağmurlu gösteriyor. Şimdi önce yonca tarafına geldik. Sonrasında samanı alıp gideceğiz. Bunlar samanlarımız. Şurası biraz ıslanmış. Şurası da yonca yığınımız. Evet, yoncaları da koyduktan sonra saman almaya geldim. Samanların içinde kedi yatıyor. İki tane de burada kedi var galiba. Bir tanesi burada. <laughs> Bu üstün hali ne? <laughs> Bir tanesi de burada. Şimdi buradan samanlarımızı da alıp şuradan alıp gideceğiz ve artık yem karmaya başlayacağız. Biraz da kedileri çalıştırıyorum.
Hedefiniz her gün kendinizi geçmek olsun. Hep kendinizle yarışın arkadaşlar. Ben şuraya en son en fazla diyeyim 5 balya falan koyabiliyordum. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 balya koymuşuz. Kendimle gurur duyuyorum. <laughs> Bu kadarcık şey için bile tabii ki her zaman kendinizle yarışmalısınız. Tabii bunu bile küçümseyenler olabilir. Hani ben 30 tane sığdırırım falan. O sizsiniz. Bir dahaki sefere 40 taneyle yarışın. İnşallah düşürmeden. <laughs> Balyayı tekrar yerine koyduktan sonra yine bir yola çıktık. Bu sefer gerçekten inşallah diyorum. Köyün bayırını geri geri çıktım. Çünkü arkaya doğru biraz eğilimi olduğu için devrilmesinden ve köy kahvesine rezil olmaktan korktum. Bu arada köy kahvesinde 2 kişi vardı sadece. Şimdi bu getirdiğimiz balyaları hemen buraya indiriyoruz. Ve sonra videomuza devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız videonun başında size asistan kepçeyle her işi yapabildiğimden falan bahsetmiştim. Şimdi yine size balya taşımaktan haricinde yine bir örnek göstereceğim. Şimdi izleyin. Evet arkadaşlar, kepçenin bir kullanımı da silaj taşıma olduğunu siz de görmüş oldunuz. Tam bir asistan kepçe resmen. Bakın. Artık samanlarımızı indirip silajımızı da aldığımıza göre yem karma makinemizi çalıştırabiliriz. Yem karma da fiyat bağlı. Viteslerimiz boşta. Hava soğuk malum. <laughs> Bu kadarını bile beklemiyorduk.
Açılmıyor.
Öf, koy yere abla.
Ellerim buz tuttu Efe, ne yapayım?
Dur çekil.
Çocuk.
Hı.
Seni yerim.
Tekte açtım ha.
Aferin lan. Kışın falan bizim böyle yerimiz yok. Kapalı yerimiz yok. Biz böyle buğdayları bidonlara dolduruyoruz. Yani herhangi bir fare yemeği su içine girmiyor. Kapakları da kapalı olduğu için böceklenme falan da yapmıyordu. Direkt yemliğe döküyorduk böyle. Hem ölçü belli oluyordu. Hem de dediğim gibi kıştan korunuyordu. Sonrasında böyle yem karma makinesi falan aldığımız için aslında pek bu şekilde gerek kalmadı. Ama dediğim gibi kıştan korunmak için bu şekilde bir yöntem siz de deneyebilirsiniz. Benim örtü sıkıntım oluyordu. Örttükten sonra fare sıkıntım oluyordu. Sonrasında yine çuval, yani üstüne bir şey naylon falan örtünce yine bir nemlenme falan oluyor. Nemlenince buğday kendini çürüyor, yeşilleniyor, yeşeriyor falan. Ama bu şekilde bidonlara koyduğumuz zaman herhangi bir zarara uğramıyoruz. Böyle de kullanıyoruz.
İçine atacağımız ürünler aslında bitti. Yani silajımız var, buğdayımız var, yonca, saman attık, pancar küspemizi attık. Pek bir ürünümüz kalmadı. Geçenlerde domates posası denedim. Hayvanlar onu da çok güzel yediler bu arada. Sürekli yeni yeni şeyler deniyorum. Süt üretimi nasıl artar? Silaj bu arada çok etkili ve yonca ile beraber verildiğinde de aslında güzel bir süt verimi oluyor. Tabii siz kendi hayvanlarınıza uygun rasyonlar üretmelisiniz.